571'de Mekke'de doğdu. O devirde Hüsrev Neşirvan İran ve 2. Justin Bizans tahtını işgal ediyorlardı. Her iki imparatorlukta işler tabii gidiyordu. Görünüşte kuvvetliydiler vesaire diye gidiyor. Şimdi zaten Hazret falan aramıyor. Öyle kelimeler yok. Onlar başka yurdu. Muhammed'in yurdu olan Hicaz'da ise hayat bambaşkaydı. Anlatım bu şekilde. Araplar insan gibi şahsiyete malik bir sürü ilahlara tapıyordu. Bu ilahlar birer put şeklinde temsil olunuyordu. Mekke'deki Kabe'de bulunduruluyordu. Mekke dini merkezi anlatıyor, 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 anlatıyor. Bak şimdi. Her yerde Muhammed. İşte Muhammed böyle bir muhit içine dünyaya gözünü açtı. Bak şimdi gel böyle. Bu kim? Muhammed'in Mekke'ye muzafferane girişini göstermek üzere yapılan bir tablodan. Yüzünü kapatıyorum ben. Bu ne? 1934'te sırf çocukların kafasında nedir bu mevzu? Peygamberin sözde yüzünü gösteren bir tabloyu burada yayınlıyor. Ne bu? Amaç ne burada? Ne yapmaya çalışıyor? Ne kadar benzerlik oldu değil mi? Arkamda Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a girerkenki tablosu var. Tayyip Bey'in ofisindeki tablo. Şimdi bu tablo Fatih Sultan Mehmet'in tablosu. Küffara karşı, zalime karşı biz İstanbul'u fethettik anlamında her yerde kullandığımız bir tablo bizim. İstanbul bizim Müslümanların. Yani birileri zulüm 1453'te başladı diyebilirler. Tamam olabilir, evet eyvallah. Yani o onlara göre öyle olabilir de bizim için öyle değil, değil mi? Bunun için. Peki burada anlatılan böyle bir şey mi bu resimde peki? Hayır. Burada ne anlatılıyor? Burada başka bir şey var. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evvela sıradanlaştırılacak. Hazret gidecek, peygamber gidecek. Bakın Hazret önemli değil. Peygamber değil, peygamber yazmıyor. Yani herhangi bir yerinde yazmıyor. Ya özür dilerim, bir sürü şey var da çizemediğim için ansiklopediyi çizemiyorum. Mekke müşriklerine karşı harp ilan etti. Muhammed Medine'de Müslümanların ibadet etmeleri için bir cami yaptı. Bu ilk cami damsız kerpiçten yapılmış dört duvardan ibaretti. Haşa sümme haşa. Caminin bir duvarına bitişik olmak üzere Muhammed ile karıları için kerpiçten yatacak odalar yapıldı. Muhammed ile karıları. Tövbe haşa. Annelerimiz çünkü. Resulullah Aleyhisselam'ın eşleri. 1934. Peygamberimize bakışı budur. Gösterdim Cumhuriyet Müesseseleri kitabı diye. Tamam. Peygamberimizin resminin, sözde resmini yayınlayacak kadar İslam'da haramdır bu.